Sevgili İstanbullular, burası Şile Hacılı Köyü. İstanbul'a elli kilometre uzaklıkta, doğayla iç içe, birçok İstanbullu'nun bilmediği müthiş manzaralar var. Gördüğünüz gibi Hacılı Şelalesi var. Doğada tertemiz oksijen var. Fotoğraf severler, trekking severler, İstanbul'un stresinden, egzoz dumanından uzaklaşmak isteyenleri buraya davet ediyoruz. Bugün size bunu haber yaparak Habersizsiniz programında tüm Türkiye'ye ve fotoğraf dostlarına duyurmak istiyoruz. Buyurun hep beraber gezelim. Yoruldu. Biraz daha geri ha. Yani karşıdan al, benim olduğum bölümden al. Benim olduğum bölümden al. Gözlemeyi de artı bir yapalım. Evet, güzel. Buradan aldın mı sen Ahmet Hoca?
Yok almadım.
Ben de şey yapalım. Şuralar çok güzel, şuralar var ya böyle.
Evet, Hacılı Köyü gezimiz devam ediyor. Mükemmel bir ortam. Şelalenin ikinci bölümüne gidiyoruz şimdi. Şelale burada ikiye ayrılıyor. Birinci bölümü aşağıda gezdiğimiz bölümdü. Şimdi ikinci bölümüne gidiyoruz. İnanılmaz güzel bir temiz hava, sessizlik ve sonbahar hazanı hakim. Buyurun. Şelalenin son bölümünde yukarıda en uç bölüm var. Yaklaşık on iki metre yüksekliğinde şelale ve orada çok özel bir cins baykuş var. Sadece bu bölgede bulunuyor baykuşlar. Şansımız varsa görüntüleyeceğiz ama yoksa da şelaleyi göreceğiz. Şu anda oraya çıkıyoruz. Buyurun.
Çıkıyor onlar şu an.
Evet. Şu anda Hacılı Şelalesi'nin ikinci büyük kaynağındayız. Büyük bir gölet, yemyeşil su, sonbaharın güzellikleri ve bir huzur, bir sessizlik. Sararan yapraklar, tertemiz oksijen. Tüm İstanbullu'nun, fotoğraf severlerin özellikle Hacılı Şelalesi'ni, akarsuyu ve bu bölgeyi görmesini istiyorum. Her yerde fotoğrafçılar karşımıza çıkıyor. Huzurlu bir ortam. Evet. Çok güzel. Mahvolduk. Evet. Çok güzel.
Şelale kurumuş ama Ömer Hocam.
Olsun. Şu gölün manzarası yeter.
Şelale sıfır.
Evet, Sayın Ramiz Yıldırım. Oh.
Evet.
Of. Oy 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 oy. Allah.
Allah Allah. Düşersin yani. Çok güzel.
Ömer hocam şelale şurasıydı. Şu yukarıdan akıyordu.
He.
Baya böyle iyi gürleye gürleye geliyordu.
Vay anasını ya. Burada tahmin edemiyorum ha bunu.
Burada büyük bir gölet vardı. Kurumuş gölet.
Ömer abi.
Artı şurası var ya bak şurada mağara var.
Evet.
O mağaraya girdiğin zaman aşağı yukarı böyle elli metre içeri giriyorsun. İki kayanın arası.
Baksana merdiven dayamışlar oraya.
Böyle dar girişi böyle giriyorsun. Ondan sonra biraz normal iki kişi gidebilecek genişlikte.
Hmm.
Yarasalar var içeride.
Ha, kaçırabilir miyiz acaba birkaç tane ya?
Abi yok, derinde. Yani bayağı girip girdikten sonra bayağı bir girmek lazım içine.
Ramiz. Ramiz Bey. Şimdi şöyle tepeden ben oradan al beni sen Ramiz. Nasıl gidiyor?
yirmi beş saniye sonra.
Çok beyaz çıkıyor yani. Çok beyaz çıkıyor. Ramiz.
Evet.
Ramiz.
Evet.
Benim şeyim nerede? Filtrelerim montta. Burada çok güzel bir pozisyon var.